Tavuk kümesi için kullanılacak telin özellikleri hem hayvanların sağlığını ve güvenliğini korumak hem de uzun vadede dayanıklı bir yapı sağlamak açısından büyük önem taşır. Kümese dair takip etmeyi, videoyu beğenip yorum yapmayı, arkadaşına göndermeyi unutma. Tavuk kümesi teli seçerken öncelikle galvanizli tel tercih edilmelidir. Galvanizli tel paslanmaya karşı dirençlidir ve dış mekan koşullarında uzun ömürlüdür. Özellikle açık alanda kurulan kümeslerde bu dayanıklılık nem ve yağmur gibi çevresel faktörlere karşı koruma sağlar. Galvanizli telin PVC kaplı olan türleri ise hem daha uzun ömürlüdür hem de keskin kenarlardan kaynaklanan yaralanmaları önler. Telin göz aralığı oldukça büyük önem taşır. Göz aralığı ne kadar küçükse kümesin içindeki tavuklar o kadar güvende olur. 1 ila 1,5 santimetrelik göz aralığı fare, yılan, sansar ve gelincik gibi küçük yırtıcı hayvanların kümese girmesini engeller. Telin kalınlığı da dikkat edilmesi gereken başka bir unsurdur. İnce teller zamanla bükülür, kolayca yıpranır ve yırtıcı hayvanlar tarafından aşılabilir. Bu nedenle en az 1,2 mm kalınlığında tel seçilmelidir. Bu kalınlık tilki, köpek gibi güçlü hayvanlara karşı daha fazla direnç gösterir. Kümesin etrafını çevreleyen telin yüksekliği en az 160 ila 180 santim olmalıdır. Tavuklar bazı durumlarda yükseğe zıplayabilir ve kanat çırparak kaçmaya çalışabilir. Aynı zamanda yırtıcı hayvanların kümesin içine atlamasını engellemek için bu yükseklik uygundur. Eğer bölgede çok sayıda yırtıcı kuş, şahin, kartal vesaire bulunuyorsa kümesin üst kısmı da tel veya sağlam bir ağ ile kapatılmalıdır. Tavuk kümeslerinde dikkat edilmesi gereken bir diğer husus ise telin toprağa gömülü derinliğidir. Tilki, köstebek, gelincik, sansar gibi kazıcı yırtıcılar zamanla telin altını eşerek içeri girmeye çalışabilir. Bu tür durumların önüne geçmek için tel en az 20 ila 30 santimetre kadar toprağa gömülmeli. Sen de video hakkındaki düşüncelerini ve sıradaki videonun konusu hakkında bir fikrin varsa bunu yorumlarda belirt.